Melet Irmağı'nda iki senedir e, temizlik yapıyoruz. Hem e, yatağı, Melet Irmağı'nın yatağını temizliyoruz. Hem de aynı zamanda e, derinliğini artırarak buralara teknelerin e, girmesini sağlıyoruz. Dolayısıyla yaptığımız düzenlemeleri yerinde görelim diye e, tekneyle e, daha evvel hiç girilmeyen yerlere kadar tekneyle gittik. Yaptığımız çalışmaların e, derecesini ölçtük, e, başarısını ölçtük. Dolayısıyla tekneyle e, köprüye kadar olan yere rahatlıkla dolaştık. Aynı zamanda kuğuları gördük. Buraya gelen kuğuları. Artık kuğular buraya yuva yapabiliyor. Yavrularını gördük. Ve daha sonra da e, Melet Irmağı'nın ağzındaki daha evvel dökülen çöpleri gördük. Epey derine kadar inen ve dalgayla patlayan çöpler vardı. Oraların da temizlenmesi gerekiyor. Çünkü yılların e, çöpünü de bir yandan temizliyoruz. Hem şehircilik açısından güzel bir eser ortaya çıktı. Melet Irmağı'nı halka açacağız. Hem tekneler gidiyor hem de yapılan çalışmaların aynı zamanda sağlıklı olması için, hijyenik olması için de eski çöplerin temizlemesini de sağlıyoruz. Dolayısıyla hem onu gördük hem de yaptığımız ufak adacıkların durumunu tespit ettik. Dolayısıyla iyi bir denetim yapmış olduk aynı zamanda. Yeni bir merkez oluyor. Güzel bir yerleşim merkezi olacak, eğlence merkezi olacak, ticaret merkezi olacak ve bir çekim merkezi olacak. Irmağı'nın e, uç kısmında buraya bir yat limanı e, yapma çalışmamız var. Ve aynı zamanda teknelerinde, gemilerinde yanaşmasını inşallah sağlayacağız. Tabii denizle ırmağın buluştuğu yer burası. Şu anda e, buraları hem denetleyip hem de yapılan çalışmaları yerinde görelim diye geldik.